Uzman Coin'den herkese merhaba, ben Simay Ergin. Tarih 5 Temmuz Cuma. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto para yatırımcıları bu sabaha sert düşüşlerle uyandı. Bir numaralı kripto para Bitcoin 53.200 dolara düşerken Ether ise 2.800 doları gördü. Öte yandan toplam piyasa değeri Şubat ayından bu yana ilk kez 2 trilyon doların altına indi. Kripto paralardaki sert düşüşler Mt. Gox'un 47 binden fazla BTC'yi hareket ettirmesiyle başladı. İşlem bu sabah 8 sularında yapıldı. Yaklaşık 1,5 saat sonra ise Mt. Gox'tan açıklama geldi. Borsa alacaklılara yapacağı geri ödemelere başladığını resmen duyurdu. Mt. Gox 2014 yılında iflas etmiş ve geride on binlerce mağdur müşteri bırakmıştı. Aradan geçen 10 yılın ardından borsa 140 binden fazla BTC'yi bu müşterilere iade ediyor. Mt. Gox piyasayı sarsarken diğer yandan da Alman hükümeti satıyor. Bu satışların devam etmesi üzerine Tron kurucusu Justin Sun bir teklif yaptı. Sun, X hesabından paylaştığı gönderide piyasa üzerindeki etkiyi en aza indirmek amacıyla Alman hükümetiyle tüm BTC'leri satın almak için görüşmeye hazırım dedi. Alman hükümetinin elinde 2,5 milyar doların üzerinde satılmaya hazır Bitcoin bulunuyor. Alman milletvekili Johann Katar, Alman hükümetini Bitcoin satışlarını durdurmaya çağırdı. Kotar, Almanya Başbakanı Olaf Scholz'a yazdığı mektupta Bitcoin'in satılmak yerine rezerv para birimi olarak tutulabileceğini belirtti. Bitcoin yatırımcıları da milletvekiline büyük destek verdi. Galatasaray, blok zinciri analiz şirketi Arkham'la sponsorluk anlaşması imzaladı. Anlaşmaya göre Galatasaray'ın forma sol kolunda Arkham markası yer alacak. Arkham bunun için kulübe 2 sezonluğuna KDV hariç 3 milyon 700 bin euro ödeyecek. Batı yaptırımlarından ötürü ticaret konusunda zorluklar yaşayan Rusya, sabit coinlerin sınır ötesi ödemelerde kullanılmasını kanunlaştırmayı hedefliyor. Çalışmalarda Rusya Merkez Bankası da aktif şekilde yer alıyor. Rusya Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Alexei Guznov da yapılan çalışmaları resmen doğruladı. Guznov, "Burada ilk odak noktamız işlem zincirini regüle etmek olmalı. Bunun geçici bir deneme değil, kalıcı bir düzenleme olmasını istiyoruz" dedi.